Gününüz ve gönlünüz aydın olsun. Hayırlı işler.
Teşekkürler, sağ olun.
Üstadım, İstanbul'da dolaşmadığım tek bir yer kalmadı. Büyük numara ayakkabı bulamıyorum. Bulsam da kaliteli olanı bulamıyorum. Bana yardımcı olabilir misin?
Tabii ki yardımcı olabilirim. Hoş geldiniz. Bir sürü seçeneğimiz var. İstediğiniz kalitede, istediğiniz numarada ayakkabı bizde mevcut. Kendiniz için mi?
Hayır arkadaşım sizinle aynı ebatlarda da. Sizin ayakkabı numaranız kaç?
Ha, kırk yedi numara.
Şunu dener misin?
De- denerim abi. Bunu değil mi?
Evet evet onu.
Tamam.
Güzel oldu. Bir de şunu dener misin? Vallahi o da güzel oldu. Şunu da bir deneyelim mi? O da güzelmiş. Kenara aldık onu. Şunu da bir giy. Vallahi müthiş. Onu çıkart. Şunu dene. Ondan sonra bunu dene. Son olarak bunu deniyorsun. Allah aşkına bir de şunu giy be. Üstadım teşekkür ederim. Eline sağlık.
Abi rica ederim. Ne demek?
Hepsini alıyorum.
Tamam.
Peki beş dakikan var mı?
Ya beş dakikam var abi.
Hemen şu aşağıda bir yer var. Arkadaşıma ceket alacağım da. Seninle aynı kalıp ya.
Ben de, ben de deneyeceğim. <clears throat> Gömlek falan alacak mıyız? Pantolon falan arkadaşım abi.
Yok yok, sadece ceket alacağım.
Ha peki. Allah razı olsun. Gidelim.
Kalıpları aynı seninle.
Tamam gidelim abi. Gidelim.
Peki bir oturuşta kaç porsiyon döner yiyorsun?
Niye arkadaşlar döner mi alacaksın abi?
Efendim?
Abi beni sal Allah aşkına, beni sal ya.